Zaman zaman gelen ama son dönemde sayısı iyice artan bir istek var. Uygun fiyatlı ekonomik telefon incelemesi. Son derece haklı bir talep bu. Çünkü bir yandan yüksek döviz, diğer taraftan ise yüksek vergiler derken bugün neredeyse 100 bin liraya varan fiyatlar söz konusu telefon sektöründe. Üstelik öğrenciler için beklenen vergi avantajı da ne yazık ki arz edilen düzeyde açıklanmadı. E hal böyle olunca da hangi modeli gündeme alsam diye düşünürken ülkemize yeni giren bir telefon markası. Merkezi Fransa'da bulunan Vico firması ulaştı bana. Hem fiyatı hem de özelliklerine güvendiğimiz T60 modelini yollamak istiyoruz değil deyince kabul ettim ve gündeme aldım. Çünkü hikaye biraz farklı. Fransa'da kurulan ve merkezi orada bulunan bir marka olsa bile aslen Çinli telefon grubu Tino Mobile ait bir marka. İşte bu şirket ilginç. Çünkü çoğunlukla ODM telefon yapıyor. ODM demek kısaca herhangi bir ürün tasarlayıp bir konumuz telefon olduğuna göre burada telefondan bahsediyoruz. Yeni bir telefon tasarlayıp isteyen markaya bu telefonu sunmak aslında. Yani bu marka Tinno Mobile bir telefon geliştiriyor. Daha sonra geliştirmiş olduğu telefonu örneğin Nokia, Motorola gibi markalar kendi markaları ve hizmetleriyle piyasaya sürüyorlar. Zaten Nokia ve Motorola tesadüf değil çünkü çalıştığı markalar arasında bu iki büyük dünya çapındaki isimler alıyor. Tuhaf geldiğini farkındayım ancak pek çok marka her telefonu kendisi geliştirmiyor. Özellikle giriş seviyesinde ODM markalardan cihaz temin eder. Kendi markası ve hizmetleriyle piyasaya sunar. Bu sayede ürün geliştirme maliyetleri minimize edildiği için daha rekabetçi fiyatlar verme şansı doğar. E kısacası telefon geliştirmeye odaklanan deneyimli bir marka Tinno Mobile. Dolayısıyla Vico. Tüm bu detaylardan sonra gelelim Vico T60 modeline. Uygun fiyat hedefiyle geliştirilen bu videoyu çektiğim tarih itibariyle 8000 lira ya da 8000 liranın biraz altında fiyatla satılan bir model olduğunu söyleyebilirim. Asıl hedefi ise öğrenci indirim. Zira o vakit geldiği zaman 3500-4000 lira fiyat bandına adresleyen bir cihaz olacak Vico T60. Evet detaylarını anlatacağım ama önce kutu içeriği. T60'ın kutu içeriğinden cihazın kendisine ek olarak 18 wattlık şarj adaptörü, USB kablosu ve silikon kılıf çıkıyor. Açıkçası hiç fena değil. Ancak yeni bir marka olduğu için belki kutu içeriğinde kulaklık eklenseymiş avantaj sağlayabilirmiş diye düşündüm. Neyse tasarıma devam edelim. Hem sevdiğim hem de daha iyi olabilir dediğim detaylar söz konusu. İlk hissiyat önemli. Vico T60 dediğim yani deyim yerinde ise tok bir telefon hissiyatı veriyor. Elinize aldığınız zaman tuhaf ya da ucuz hissettirmiyor. Dikkat çeken ilk nokta çerçeveler. Son dönemin popüler trendi olan düz profili çerçeve tasarımla adapte olmuş cihaz. Arka tarafında ise iPhone esintisi esiyor. Hani şirkette en ise iPhone 11 Pro Max hatırlatıyor diyebilirim. Bakın burada bir başka güzel detay söz konusu. Pek çok markanın sık sık yaptığı bir detayı Vico tekrarlamamış ve tertemiz bir arka görünüm sunmuş. Kimi modellerde bir dünya kod seri numarası da sertifika logosu gibi detaylarla yoğun bir arka görünüm oluyor. Bence mümkün olduğu kadar yalın olmalı. Aynı iPhone ya da Galaxy s 20 serisinde olduğu gibi mesela. Beğendiğim bir başka detay ise sadece ön taraf değil, arka kısmında cam olması. Zaten az önce de ifade ettiğim üzere ilk hissiyatta arka tarafın cam olması bence etkili oluyor. Çünkü bu fiyata satılan telefonlarda en azından hepsinde cam kullanılmıyor bir kısmında plastik gövde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla dikkat çeken bir detaydı. Gelelim ön kısma. Ekran kasa oranı sınıf standartlarına uygun sayılır. Evet çene çerçevenin kalın göründüğü aşikar. Ancak rakip olan pek çok modelde örneğin Galaxy A14 ya da Galaxy A24 gibi modellerde de 3 aşağı 5 yukarı benzer çerçeve kalınlıkları. Daha doğrusu çene çerçeve kalınlığı söz konusu. Açıkçası rakiplerine kıyasla daha yeni, dolayısıyla daha az bilinen hatta sıfırdan başlayan bir marka olduğu için Türkiye'de belki daha iyi bir ekran kasa oranı daha rekabetçi olmasını sağlayabilmiş. Ama rakipleri de bildiğim için çok fazla yadırgamadım. Sonucunda pahalı modellerden yola çıkarak çerçevesi kalın demek doğru bir kıyaslama olmaz. Hatta cihaza bir miktar haksızlık olur diye düşünüyorum. Peki neler daha yola birdi? Örneğin bu sınıf bir cihazda 3.5 mm kulaklık çekini görmek isterdim. Çünkü USB C arayüzünü kullanan kulaklıklar veya tam kablosuz kulaklıklar nispeten daha pahalı. Ve daha pahalı dediğimiz hiçbir şey aslında bu cihazın geliştirme misyonu çok fazla uymuyor. Çünkü ne dedik uygun fiyatlı olmaya çalışan bir telefon. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar kullanımı etkileyen aksesuarları da uygun fiyat seviyesine tutabilmek gerekiyor. Öte yandan parmak izi okuyucusu ve güç butonunun ayrı ayrı kurgulanması da ilginç bir tercih olmuş. Orada belki yekpare tasarıma gidilebilirmiş. Yani parmak izi sensörü güç butonuna entegre edilebilirmiş. Eğer bilmediğimiz bir durum yoksa bu yöntem maliyet avantajı da sağlarmış hatta. Ancak marka tercihini bu yönde kullanmış. Yani cihazın sağ tarafından güç butonu hem de parmak izi sensörünü içeren dokunmatik bir alan bulunuyor. Parmak izi sensörü demişken deneyimden bahsetmeden geçmek olmaz. Ekran açıkken parmak izi sensörü oldukça hızlı. Ekran kapalıyken de yani cihaz uyku modundayken ise ona göre biraz daha yavaş kalıyor. Çünkü cihazın aynı zamanda uyanması gerekiyor ancak sınıf standartlarına uygun bir deneyim sunuyor. Yani biyometrik güvenlik konusunda bir sorun çıkarmıyor. Gelelim ekran kısmına. 6.58 inç boyutunda ve 2400 x 1080 piksel çözünürlükteki ekran IPS panel kullanıyor. Ekranın parlaklığı bu segment bir cihaz için yeterli denilebilir aslında. Renkler de fena görünmüyor. Ancak ayarlar kısmında renk sıcaklığına müdahale etme seçeneğinin olmasını isterdim doğrusu. Hazır ayarlar kısmına gelmişken göz yorgunluğunu azaltan gece ışın modu önemli bir detay. Öte yandan Lift to Wake özelliği de var. Aktif ettiğiniz vakit telefonu elinize aldığınız anda cihaz aslında uyanıyor. Ekranı açmış oluyor. İlk defa cihaz sahibi olacaklar açısından ekranda rahatsız eden büyük bir kusurla karşılaşmadım. Ha bu arada ekran yenileme hızı fiyatı itibariyle 60 Hz. Evet rakiplerine bakıldığında kim modeller 60 Hz? Bazı modellerde ise 90 Hz olduğunu biliyoruz ama T60 model 60 Hz yenileme hızı ile çalışıyor. Yalnız bence bundan daha önemli olan bir detay söz konusu. O da cihazın sahip olduğu DRM koruması. Bu L3 düzeyinde. Ben onun L1 sertifikasına dönmüş olmasını isterdim. Zira bu sayede ücretli streaming platformlarından örneğin Netflix, ve Amazon Prime'den daha yüksek kalitede görüntü akışı sağlanabilirmiş. Şu an L3 sertifikası ile ücretli streaming platformlarından en yüksek kalitede görüntü transfer etmek, görüntüyü taşımak ve yansıtmak mümkün değil dostlar. Dolayısıyla ekranı tam olarak hakkında verebilmek için belki indirerek izlemek gerekebilir bazı film dizileri bunu dikkat etmek gerekir. Özellikle altını çizmek istedim. Performans bileşenlerine geçelim. Vico T60 modeli Mediatek'in MT8788 platformundan güç alıyor. Özellikleri itibariyle Mediatek'in daha çok bilinen platformlarından Helio P60 ile benzer olduğunu söyleyebilirim. 8 çekirdekli işlemcide 4 tane Cortex A73 performans çekirdeği, 4 tane düşük enerji kullanımı Cortex a 53 çekirdeği bulunuyor. Onlara 3 çekirdekli Mali G72 grafik birimi eşlik ediyor. Tüm bunlara ek olarak 8 GB RAM ve 256 GB depolama ile gelen cihazda 8 GB depolama alanını sanal RAM takviyesi olarak tahsis edebiliyorsunuz. Daha fazlası için microSD kart desteğinin olması da güzel. Yani 256 GB bana yetmiyor, bazı şeyleri yanıma taşımam gerekiyor derseniz ya hafıza kartı takabiliyorsunuz. Açıkçası bu fiyat segmentinde Vico T60'ın 256 GB depolama kapasitesiyle gelmesi bence kıymetli. Performansa gelecek olursam ya. İlk defa telefonu tanışacaklar ya da çok eski bir telefon geçecek olanlar veya ikinci telefon olarak tercih edecekler açısından sınıfına fiyatına uygun bir başarı gösterdiğini ifade edebilirim. Evet, bir performans canavarı değil kesinlikle değil. Evet, her oyunu en yüksek kalitelerde de oynatamıyor belki. Başta sonsuz koşu oyunları olmak üzere casual game sınıfı her oyun çok rahat oynandığı gibi grafik oyunlarda da tabii ki oyunun yapısına ve kalitelerine bağlı olmak üzere akıcılık sağlayabiliyor. Bu tür cihazlarda bazen termal throbbing yani ısınmaya bağlı olarak performans kaybı gözlemlenebiliyor. Dolayısıyla yaptığım testten neticesinde şunu söyleyebilirim ki cihazın en çok ısınır durumda bile sunabileceği en yüksek performans Yüzde %88'ler düzeyinde tutabiliyor ki bu gerçekten iyi bir değer. Daha çok orta segment ve üstü cihazları incelediğimiz için bir yanlış anlaşılma olmasını istemem dostlar. Bu cihaz elbette onlar kadar akıcı çalışmıyor. Ancak kendi fiyat segmentindeki renklerle kıyaslandığı zaman üzerindeki donanımla birlikte rekabet topuna girebilecek kadar deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Kamera önemli elbette. Arka kamera sistemi 48 megapiksel ana kamera sensörüne ek olarak 2 megapiksel makro kamerası ve derinlik kamerasından oluşuyor. Arayüze bakıldığı zaman gece modu, güzel modu ve modu gibi bazı seçenekler sunuyor. Öte yandan fotoğraflar için sahne modu, video kameraları ise beyaz rengi seçeneği ile renk profillerini oynama yapabiliyorsunuz. Anlamadığım nokta ise fotoğraf için sunulan titreşim engelleme özelliğinin video tarafında görünmemesi. Kameranın hakkını vermek, maksimum elde etmek için ultra içi modunu kullanmak gerekiyor. Bu sayede 48 megapiksel görüntüler kaydediyor. Dolayısıyla detay zenginliği belirgin şekilde artıyor. Ancak yüksek boyutlu fotoğraflar ürettiği için görüntüleme süresi birkaç saniyeye çıkıyor. Video tarafında ise hem ön hem de arka kamera full HD video kaydı yapıyor. En azından 2K çözünürlük seçeneği sunulsaymış daha iyi olurmuş diye düşündüm bu noktada. tarafında ise 5200 mAh kapasiteli bataryadan güç alıyor Vico T60. Android'de sektör ortalaması sayılabilecek 5000 mAh'nin üzerinde olması güzel. Batarya konusunda iyi bir başarım gösteriyor zaten. Yani örneğin bir günün çıkarma konusunda zorluk ortaya koymuyor, ekranın çıkarma süresi bunu uyum sağlıyor. Bu telefonda pek anlatılmayan güzel bir detay ise şu, ters şarj özelliği sunuyor. Yani ikinci telefon olarak bu cihazı alır kullanırsanız 5200 mAh kapasiteli bataryasıyla ana telefonunuz, örneğin iPhone ya da orta seviye bir Android telefonu şarj edebiliyorsunuz. Yani bir başka ifadeyle bu telefonu telefon özellikle powerbank gibi de kullanabiliyorsunuz. Kablosuz bağlantı özelliklerinde ise kullanılan çip itibariyle Bluetooth biraz zayıf kalmış yani 4. nesil bağlantı desteği sunuyor. Wi-Fi telefonu nesil 802.11ac sınıf standartlarında yeterli. Yazılım tarafında Android 13 ile gelmesi güzel. Güvenlik güncellemesi ise video çektiğim tarihte Haziran ayına aitti. Bu segmentte belki her ay olmasa bile en azından 2-3 ayda bir güvenlik güncellemesi düzenli olarak çıkmalı diye düşünüyorum. Onun dışında Android 14 güncellemesi alacak tarzında bazı duyumlar geldi bana. Ancak kesin durumu anlamak için belki biraz daha beklemek gerekir. Yazılım tarafında ana ekranı standart olarak veya uygulama uygulama kullanabiliyorsunuz. Standart Android'e büyük oranda sadık kalınırken ufak tefek özelleştirmeler de yapılmış. Örneğin smart asistan çerçevesinde kameraya hızlı erişim sağlayabilir ya da bazı işlevleri daha rahat ya da kısa yollar yardımıyla kullanabilirsiniz. Multitasking desteği de fena sayılmaz. Aynı anda YouTube ve Chrome'u kullandığım durumlarda bunu özel bir yavaşlama hissetmedim açıkçası. Yalnız arı yüzde henüz Türkçeleştirilmemiş ufak tefek bazı noktalar yakaladım. Bir sonraki güncellemede el atılsa iyi olur diye düşünüyorum. Evet tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse Vico T60 uygun fiyatlı telefon rekabetine katılan yeni bir model. özel 256 GB yapı olma kapasitesi ve 5200 mAh kapasiteli bataryasının öne çıktığını söyleyebilirim. Öğrenci indirim dönemiyle 3500 TL seviyesine düştüğünde cazibesi biraz daha artacaktır diye tahmin ediyorum. Özellikle uygun fiyat segmentinde rekabetin artması bence önemli, kıymetli. Evet bu telefonda bazı şeyler daha iyi olabilirmiş. Eksikleri yok değil aynı rakiplerinde olduğu gibi. Ancak günün sonunda tercih sizin elbette. Oyun odaklı bir kullanım ya da kamera tarafında video ağırlıklı bir ihtiyaç için belki biraz daha yüksek fiyatlı bazı başka modellere bakılabilir. Ama onun dışında çoğu noktada benzer fiyatla satılan cihazlarda 3 aşağı ışkırı benzer kalibrede benzer deneyimli bir cihaz oldu da söylenebilir tabii ki. Umarım koşullar Viko ya da hangi marka olursa olsun daha donanımlı cihazlara daha kolay erişebileceğimiz bir noktaya getirir bizleri. Çünkü sonuçta hepimizin isteği mümkün olduğu kadar iyi telefonlar, mümkün olduğu kadar donanımlı telefonlar kullanmak ama mevcut ekonomik koşullar sebebiyle herkesin her istediği telefona erişim şansı şu noktada en azından şimdilik bulunmuyor. Dolayısıyla Viko T60 ve benzer telefonların giriş seviyesinde rekabet arttırmasını son derece kıymetli buluyorum. Evet tüm detaylardan sonra şöyle geriye dönüp baktığın zaman zannedersem atladığım bir detay kalmadı diye düşünüyorum. Evet kapanış doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli. Kanalıma destek olmak için abone değilseniz abone olabilir. Eğer abone değilseniz ve imkanınız varsa süper teşekkür özelini kullanabilirsiniz. Bunun dışında sosyal medyada takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdi ya da fxy7 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.